Yaptıktan sonra bırakalım. Onlar hakkında konuşalım.
Yıl boyunca çocuklar için atölyeler ve veliler için seminerler düzenleyen Çocuk Hakları Birimi, ara tatilde de çocuklar için hizmet vermeye devam ediyor. Okulların ara tatilde olmasıyla yepyeni atölyeleriyle çocuklarla buluşan Çocuk Hakları Birimi, dört on üç yaş aralığında on dört farklı atölyede çocuklarla bir araya geldi. Orf eğitimi, geri dönüşümden kukla ve dolgu oyuncak yapımı, eğlenceli oyun, karakter tasarım eğitimi, ebeveyn çocuk, yaratıcı sanat, origami, kolaj, sulu boya ve illüstrasyon, resim, karikatür, çizgi roman, ünlü eserlerle sanat tarihini keşfediyoruz, güzel konuşma ve çocuk iletişim atölyelerinde ilgi alanlarına göre keyifli saatler geçiren bine yakın çocuk, eğitmenlere ve birim sorumlularına teşekkür etti. Ara tatil sonrasında da çocuklar için çalışmalarını sürdüreceklerini belirten Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, düzenlenecek olan atölyeleri vatandaşların Çocuk Hakları Biriminin sosyal medya hesaplarından takip edebileceklerini ifade ettiler.